I'm here because I'm seriously frustrated and I needed a place for. Literally, I'm down with that.
Yani ne diyebilirim kendim için bilmiyorum. Çünkü geç kaldım. Normalde buçukta orada olmam gerekiyordu. Şu an saat onu otuz üç geçiyor ve benim saat on buçuktan önce orada olmam gerekiyordu. Ve ilk defa geç kalıyorum. Yani normalde hep tam dakik olarak gidiyorum. Tam buçukta odama çıkmış oluyorum oradaki boş odalardan bir tanesine. Bugün geç kaldım ve nasıl becerdiğim hakkında var. Nasıl becerdiğim hakkında bir fikrim var. O da şöyle. Normalde ben bugün kahvaltı yapmayı planlamıyordum. Çünkü sabah kalktığımda çok aç değildim. İşte spordan sonra smoothie'mi hazırladım. Gördünüz zaten. Smoothie'mi yanıma alırım. Öğlene doğru onu içerim diye düşünüyordum. Hani böyle aralıklı oruç ve benzeri yaparım diyordum. Mesela ben üstümü falan değiştirdim. Ev falan toplarken bir baktım ben çok acıktım yani. Hani birden bir açlık geldi, dedim ki hani madem e, acıktım, spor da yaptım, oturup hani güzelce kahvaltımı yapayım. Bunu da öğlen yemeği niyetine hani smoothie'mi içerim orada diye düşündüm. Ben orada kahvaltı yaparken vakit kaybettim. Ben orada bayağı bir vakit kaybettim yani. E, yalan yok şimdi. Şerefsiz misin ya? Allah belanı... Bela okuma Başak, bela okuma ya. Bugün de böyle bir gün. Yine kırmızı ışığa yakalandım. Harika. Müthiş. Bakın lensimi takmaya bile fırsat bulamadım. Bugün gözlükle çıktım evden ve sileceğimle güzel silememişim. Bayağıdır gözlük takmıyorum. Yani daha doğrusu burnumu yaptırdığımdan beri gözlüksüz dolaşıyorum hep ama gözlüklü dolaşmayı da özlemişim açıkçası. Ben benmişim gibi gelmiyor. Hani hep gözlüklüyken benmişim gibi geliyordu. Şimdi gözlük varken sanki çok bambaşka biriymişim gibi gelmeye başladı bana. Sebebini hiç anlayamadım. Ben de gözlük takınca direktmen eski Başak oluyormuşum gibi geliyor bana. Şerefsiz kamyon yüzünden resmen iki adım atamadım. Şimdi ben buraya kırk geçe ben işte olsam, yani park yerinde olsam, oradan çıksam, yukarı çıksam kırk yedide falan olacağım. otuz ile kırk yedi arasında on yedi dakika fark var. Yani on yedi dakika geç kalmak ne demek? Ben bir dakika bir yere geç kalmayan insan on yedi dakika ne demek arkadaşlar? Of! Neyse, panik yapmayalım. Çünkü ne demişler? Acele işe şeytan karışır. Ben bu kadar panikleyip, bu kadar stres yapıp, bu kadar erken yetişmeye çalışacağım, ya çalıştığım için muhtemelen çok daha farklı kötü şeyler başıma gelebilir. Yani kötü enerji. O yüzden kötü enerji çekmiyoruz.
Buranın sandalyesi değişmiş. Müthiş bir sandalye gelmiş. Şuna bakın bak şimdi. Diğeri şöyle hareket bile etmiyordu. Ben yetiştim. Yani kırk altı geçe girdim. Size tam dediğim saatte girdim. Geldiğim zaman normalde size söylemiştim iki tane boş oda oluyor yaz ayları olduğu için. Orada hangi oda boşsa oraya geçiyorum diye. Bugün iki oda da doluydu. O yüzden zaten gördüğünüz köşede bir minik bir sandalyede oturup çalışmaya çalıştım. Birkaç tane ödevim vardı. Onları hallettim. Normalde bu son zamanlarda öğlen yemeklerine diyetisyenle birlikte Starbucks'a gidiyorduk. Bugün kendisinin işi vardı. Denk gelmiş oldu. Ben de bu öğle aramda şu an yalnızım. Zaten yemek yemek istemiyordum. Bu arada smoothie'mi de yanıma almıştım. Bunu yerim birkaç saat sonra diye düşünmüştüm. Diğer diyetisyenim yanına gittim. Biliyorsunuz iki diyetisyenim vardı. Benim e, sıklıkla yemeğe çıktığım diyetisyenim poliklinik diyetisyenim. Diğeri de e, bariyatrik cerrahi diyetisyenim. Birlikte biraz önce bir hasta baktık. Gelen hasta e, çok zor bir hastaydı. Ben ilk defa bu kadar zor bir hastayla karşılaştım. Bayağı şaşırdım yani, beklemiyordum. Tabii ki de biliyorum, e, duyuyorum veya hep geleceğini biliyorum ileride bana da ama hiç bu kadar canlı canlı e, gerçekten zor bir hastayı görmemiştim. Çok garip bir deneyimdi. Neyse ona baktık. Onun diyet listesini hazırladı diyetisyen. Onu izledim. Aynı zamanda ölçümlerine falan yardım ettim. Şimdi bazı ödevlerim vardı. Dün diyetisyen vermişti. Çoğunu hallettim ben dün ama neler kaldı? Önce dün verdiği ödevlerden e, en önemlisi serotonin ve melatonin hormonunun beslenme üzerine etkisi. Daha doğrusu triptofan aynı zamanda melatonin hormonu salgılandığı yer. Bunun duygu durum bozukluğuna etkisi, duygu durum bozukluğunun yeme üzerine etkisi ve bu psikolojik rahatsızlıkların da öncüsü oluyor aynı zamanda. Yani bir nevi böyle komplikasyon bir araştırma olmuş oldu benim için. Sadece serotonin ve melatonin hormonu e, sadece araştırmam gereken şey ama bunların altında yatan ve etkiledikleri etkenlere yaptığım zaman neredeyse kaç sayfalık bir sunum oldu? Toplam beş sayfalık uzun bir sunum oldu. Bu sadece bu iki hormonun oluşturduğu e, sunumdu. Bir de bunun alt başlığı olarak da depresyonda beslenme vardı. Onunla alakalı bir sunum daha hazırladım. Onun sunumu toplam dört sayfa. O da bayağı uzun aslında. Ek olarak B vitaminleriyle ilgili bir tablo hazırladım. Arkadaşlar bayağı bayağı büyük bir e, tablo hazırlamış bulundum. Hem ileride benim için de işime yarayacak bir tablo oldu. Bu bütün B vitaminlerinin nerede görev aldığı, eksikliğinde hangi hastalıkların görüldüğü ve hangi sebze ve meyvelerde, hangi besinlerde yer aldığıyla alakalı büyük bir tablo yaptım. Bu üçüncü ödevim de. Dördüncü ödevim tüm peynir çeşitlerini araştırmaktı. Bildiğiniz üzere bir hasta geldiği zaman ben işte çökelek peyniri yemek istiyorum dediği zaman benim bilmem lazım. Ama ben çok fazla peynirlerle aram olmadığı için, sadece lor peyniri tükettiğim için bu bilgi skalamı genişletmek için araştırma yapmam lazımdı. Bütün peynirlerle alakalı bir e, kocaman bir tablo ve araştırma yaptım. Hangisi kaç kalori, hangisi kaç gram tüketilmeli, porsiyonda ne kadar protein var, ne kadar karbonhidrat, ne kadar yağ var, bunları araştırdım. Anlatırken yoruldum yahu.
Son olarak ne kaldı? Bitki çaylarını araştırmam kaldı. Bitki çayları aslında ay işte bir çay içeyim dediğimiz gibi değil. Her hastalığa göre farklı bitki çayı kullanılabiliyor. Bazı hastalıklarda bitki çayları tamamıyla yasak olabiliyor. Aslında çok komplike bir şey bitki çayları. Çünkü hatta bu ne, neydi? Bunun bir adı vardı ya. Bitkilerle beslenmenin ile ilgilendiği bir bilim dalı vardı. Hatta çoğu son zamanlarda diyetisyenler falan buna yönlenebiliyor. Bunun bir adı vardı. Bir araştırma site. Adını bulacağım size ya. Çok sinirlendim. Ben bunu öğrenip geleceğim. Diyetisyenime sorup geliyorum. Bir dakika. Sordum, geldim. Fitoterapi. Eğer merak edenleriniz varsa mutlaka araştırsınlar. Çünkü son zamanlarda inanılmaz popüler oldu ve inanılmaz ilgi görmeye başladı. Ki e, benim de biraz böyle ilgim oldu diyebilirim. Hatta çok ucu çok açık bir e, dal aslında bu. O yüzden tamamıyla kesin bilgi bulabileceğimizi zannetmiyorum. Yani sizin de benim de. Ama bunun üstüne şu an araştırmalar sürüyor. Onu çok merak ediyorum. Fitoterapi ile alakalı bir e, araştırma yapmak istiyorum. Hatta o yüzden bitki çayları bu fitoterapiye giriyor. E, bununla alakalı araştırma skalası inanılmaz geniş ve şu an bitki çaylarını araştırma olarak sona bıraktım ki e, kafam rahat olsun diye, daha rahat rahat ona çalışabileyim diye. kırk dakikam kaldı. Çünkü on iki yirmi geçiyor. Bu süreçte ne yapsam diye düşünüyorum. Ödevimi mi halletsem yoksa birazcık dizi falan izleyip keyif mi yapsam? Ya da kitabımı getirmiştim. Kitabıma mı başlasam? Arkadaşlar Jane Austen'in okumadığım tek kitabı İkna kalmıştı. Ama Türkiye İş Bankası yayınlarından çevirisi olmadığı için okumamaya inat etmiştim. Ta ki Netflix'e filmi gelene kadar. Ve inanılmaz izlemek istiyorum filmini. İnanılmaz izlemek istiyorum. Kuduruyorum izlemek için. O yüzden e, bulabileceğim en iyi çeviriyi bulmaya çalıştım ve İthaki'nin çevirisini aldım. Yani çok sevdiğim söylenemez açıkçası. Ben e, Türkiye İş Bankası haricinde ve Can Yayınları haricinde klasiklerin çevirisi için başka yayınlarına güvenmiyorum. Çok başarılı da bulunuyorum açıkçası. Bunu idareten okuyorum. Eğer ya ben filmi izlemesem de olur, Türkiye İş Bankası yayınlarının çevirisini beklerim diyorsanız bekleyin. Ben sadece yani yerinde duramadığım için o filmi izlemek, canım bir yemek ister ya. Yani o filmi izlemeyi canım o kadar istiyor ki size anlatamam. O yüzden iki günde kitabı yarıladım ki hemen bitirip filmini izlemek istiyorum. Aslında şu an birazcık kitap okuyabilirim diye düşünüyorum.
Yoruldum. E, koşturmaktan, ödev sunmaktan çok yoruldum ve sunacağım bir ödev daha var ama diyetisyenin şu an işi var, yani odasında yok, o yüzden yetişmeyecek gibi duruyor. Çünkü son hastasını üçte alıyor ve e, şu son zamanlarda daha da artık erken çıkmaya başladı. Muhtemelen ben de erken çıkacak gibi gözüküyorum. Hatta bir plan değişikliği oldu. Akşam Zeynep'le caddeye gideceğiz demiştim size. E, caddeyle Zeynep'in evine geçeceğiz. Orada birlikte yemek hazırlayacağız. Kabak yemeği yapacağız. Onu yiyeceğiz. Daha sonra akşama duruma göre eğer çıkmak istersek dışarı çıkarız diye düşündük. İstemezsek evde film gecesi de yapabiliriz diye düşündük. Görüşelim de karar veririz diye düşünüyorum ama ben eve gittikten sonra şu üstümü değiştirmek istiyorum. Çünkü ev ortamında kalırsa da pantolon yakacak. Caddeye inersek de havanın sıcaklığından ve neminden dolayı o kot beni çok sıcaklatacak. Çünkü burada klima var. Sesi duyuyorsunuz zaten. E, havalandırma ve klima olduğu için sıcaklamıyorum. Ama hele bir dışarıda olayım, bir ter yumağı, ter koması zaten. Yani son bir aydır falan bir iki üç kilo aldığım gibi geliyor bana. Hatta dün tartıya çıktığımda normalde çıktığımdan üç kilo daha fazla çıkmıştım. Bugün bir kilosu inmiş ama inanılmaz bir ödem var vücudumda. Hatta geçenlerde yediğim bir şey beni muhtemelen zehirledi mi desem, dokundu mu desem. E, neredeyse on günlük bir badem sütünü tükettim yulafın içerisinde. Tadı birazcık ekşi geldi. Bakın ekşi geldi. Ama neyime güveniyorsam umursamayarak yemeye devam ettim. Ve e, kaç gündür karnım inanılmaz, derim inanılmaz gergin. Otururken bile resmen midem ve karnım acıyor gerginlikten. Neyse dün e, bir tık dikkat ettim. Bir tık daha böyle lifli beslenmeye gayret gösterdim. Bugün bir kilo ödem gitmişti. Tabii ki de e, bu tartıda azalan bir kilo, kilo değil, yağ değil, ödem. E, bugün de o yüzden bir tık daha böyle smoothie yaptım öğlen için. Akşama yine böyle sebze yemeği falan yiyerek dengelerim diye düşünüyorum. Ama ne yapalım arkadaşlar, Ayvalık'a gidince valla babaannemin e, yanına güzelce yedik yani. O yüzden yapacak bir şey yok. Yeme düzenim inanılmaz şaştı. Bazen öğlen e, saat on iki bir civar falan kahvaltı niyetine öğlen yemeği yediğim oluyor ki ben bunu hiç yapmam. Sırf yumurta yiyen bir insanım ben ve uzun zamandır adam akıllı yumurta yemediğimi fark ettim. Böyle, şu anki gelişmeler böyle. E, minik Başakçıkla oturuyoruz, barışmaya çalışıyoruz. Ama hallederiz ya, hallederiz. Halledemeyecek şey değil. Ödem atmaya devam. Şu an Zeynep'e geldim. Kabak yemeği yapıyoruz. <laughs> Çünkü ben işten aç geldim. Ama o da kahvaltı yapmış bir tek.
Çalışıyoruz, ne yapalım, her dakika yemek molası veremiyoruz.
Evet, şu an toplantı falan bir şeyin yok değil mi?
Yok yok, bitirdim. Ya bitti sen gelene kadar. Hepsini sana göre ayarladım.
Ben normalde on dört dakika geliyordum. Benzin bitmişti, fark etmemişim.
Evet.
Stres ve gerginlikten. Benzinciye uğradım. Oradan sonra yol kapandı ya, Brandium'un oradaki yol. Bunları şunun içine mi koyayım?
Evet, onu onun için çıkardım.
Ondan sonra Brandium'un oradaki yol kapandığı için de e, şey yapamadım. Dönemedim oradan tam.
Ha,
Dönemediğim için komple bir daha dolaşıp da Metropol'ün arkasından dolanıp da böyle arkadan dolayı gelmek zorunda kaldım.
Ben de diyorum ya on beş dakikalık yol, bu kız niye gelemedi bir türlü?
on bir veriyordu. Benzinliğe girdim. Yolu değiştirdim. Oradan çıktım. Normal gelirken yolu bir kere kaçırdım. Daha sonra çok streslendim. Bu sana bahsettiğim olaylara biraz bir gerildim.
Aha.
Sinirim bozuldu.
Ama normal.
O yüzden de dedim ki benim bir kahveye ihtiyacım var. Tam da o sırada şeydeydim. Trendisin önünden geçiyordum. Dedim benim dedim hemen kahve almam lazım. Ben kahve aldım, kahve içtim. Gelirken dedim ki aa dedim Mofaş'a uğrayacaktım. Özellikle Mofaş olsun diye uğraştım. Daha taze oluyor diye.
Aynen. Başın fena olmuyor kendin aldığın zaman.
Ondan sonra oraya uğradım. Gelirken de bir tane adamla kavga ettim.
Allah Allah.
<laughs> İşte böyleli bir gün.
Bu nasıl bir gün, evet yani.
Ve altta yatan daha sana anlatmadığım neler neler var kişisel hayatımla ilgili.
Hepsini dinlemek istiyorum. Çatlayacağım şimdi.
Senin de olduğunu düşünüyorum.
Yani ben...
Çeş Çeşme taraflarında olsun olmaz.
Allah Allah yani bilemeyeceğim. Ya ben zaten sende makyaj var bak, sinirimi bozuyor ha bu durum. Neyse ben de çıkarken yaparım.
Dışarı çıkacağız diye yapmıştım.
Çıkar, çıkarsak ben de yaparım. Şu anda zaten uzakta görünüyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Senin gibi cildim olsa ben de yapmam.
Çok belli olmuyor. Nasıl yapmazsın ya? Senin zaten cildin güzel.
Sen benim göz altlarımı görmedin. Ben burada göz altı damarda değil.
Benim de göz altlarım çok damarlı. Görmüyor musun?
Benimkiler mosmor. Bu iyi hali. Göz altlarımı yaptırmam <laughs> lazım. Şunun şurası birazcık yumuşak.
Beklerim.
Şurayı alıyorum.
Allah.
Karşı sitedekiler havuza giriyorlar. Canım çekti.
Hatırlatma ne olur.
Bir de senin mutfağın oraya bakıyor.
Aynen. Burada çok oturmamaya çalışıyorum o yüzden.
O semizotların saplarını so- do- şey, soyunca ne yapıyorsun?
Doğruyorum ben.
İçine mi?
Evet.
Ee, şey, yo doğrayalım, benim için problem değil.
Doğramayabiliriz ama.
Anneme şey yapıyor, bu sapları, büyük kalan saplarını alıyor, zeytinyağlı yemek yapıyor, semizotu yemeği ama saplarından.
Hmm, aynen benim annem de öyle yapar ama ben de o kadar çok değerlendirmiyorum. <laughs> Salataya atıveriyorum yani. Ya ben gerçekten bir haftadır dolma yiyorum. Bundan bahsetmiş miydim? Bir haftadır dolma yiyorum ve e, dün bir müvekkile gittik.
Bir WhatsApp'ta bahsettim. Biber dolması mı?
Aynen müvekkile gittik. Öğle yemeğinde bizi yemekhaneye götürdüler.
Bir dakika. Bu arada bu arkadaş avukat, artık ruhsatını aldı. Bunu söylemek istiyorum burada.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok heyecanlı benim için de.
Evet, devam et. Müvekkile gittiniz.
Öğle yemeğinde bizi yemekhaneye götürdü. Yemekte ne vardı bir?
Dolma.
Dolma.
Ne yaptın? <laughs>
Yedim, ne yapayım, açtım. Yedim. Ama hani böyle şeyim artık, dolma oldum ya falan diye düşünüyorum. Dolmanın kendisiyim galiba şu an diye. Komik bir olay yaşadım böyle.
Özellikle kabağı fazla aldım. Sen teksin ya şimdi.
Evet, almışsın.
Sonra da birkaç güne de dolma harcını yemeğin çıksın.
Ay. Ne kadar duygusal. Ağlıyormuşum şimdi. Bu hafta buradayım. Haftaya Ankara'ya gidiyorum ben. Müvekkile yine.
Yine oha.
Aynen. Ve çarşambadan pazara kadar kalacağım Ankara'da.
Bu durumdan musun?
Ya. Mesudum.
Hı, iyi bari.
Mesut biriyim. Değişiklik olur bana da. Ben Ankara'ya en son çocukken gitmiştim.
Bunu çöp mü yaptık? Biz yemeğimizi hazırlayalım, dedikodumuzu yapalım, sizinle konuşuruz.
Bay bay.
Bay bay.
Ay bir şey değil mi? Çok güzel çıktı.
Yemeğimizi yedik.
Ya.
Karnımız doydu.
Kötü görünüyorum beni çekme.
Yemeğimizi puanla on üzerinden.
on bir.
on iki. Abi şuna bak, şurada aniden gün içinde çıkmayan bir sivilce patladı burada ya. Bak şuna bak şurada.
Gayet güzel. Bebek gibi.
Ne yapacağız biliyor musunuz? Kesin gidecek miyiz Caddebostan'a?
Gidelim ben.
Kaç gibi çıkmak mantıklı?
yedi çeyrek.
Yedi çeyrekte o zaman benim eve geçeceğiz. Ben üstümü değiştireceğim. Kotla falan yani gidersem ölürüm. En azından Caddebostan sahilde bir tık daha böyle bermuda şort falan giysem yürüyüş yaparken de iyi olur diye düşünüyorum. Yürüyüş harbiden yapar mıyız?
Yapalım.
Bence de yapalım. O zaman arabaya yakın bir yere park edip adam akıllı yürüyüş yapıp böyle sah- sahil kısmında oturabiliriz.
Olur.
Altımıza serecek bir şey lazım mıdır?
Alalım bir örtü bence.
Bende hiç yok örtü.
Bende var.
Tamam. Evet hocam, üstümüzü değiştireceğiz. Kitap falan alacağız. Yürüyüş. Sonra sakin bir akşam. Hiç böyle bir akşam planlamamıştık aslında. Ya caddeye inmek var ya da evde kalıp bir şeyler izlemek vardı. Nasıl Caddebostan sahilde yürüyüş hali kitap keyfine karar verdik anlamadım.
Ama sen söyledin. Acaba sahile mi gitsek, yürüyüş yapsak diye.
Doğru.
Senin fikrindi.
Evet.
Benim de hoşuma gitti. Film her zaman izleriz ya. Vaktimiz varken sahile gidelim. Kolun ağrımıyor şu an.
Arayacak birazdan. Bu arada gidince bana unutun, benim çamaşırları çıkartıp asmam lazım.
Tamam. <laughs> Süpürge yaptı, ne kavladık. Çamaşırda asarız, ne olacak?
Oh.
<laughs>
Tamam, öpüyoruz size. Bir saat sonra artık bizim evde görüşürüz. Burada red yazıyor.
Ah!
Neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Oh.